Tavuk atana popülerlik. Önce istek.
Bir istek atalım, belki gelir.
Takımı dolu. 5x popülerlik atanı lobide sesli.
Mesela ele yapıyorum. Sesli ele yapıyorum. <laughs>
Allah çarpsın popülerlik atanı lobiye alıyorum, sürpriz. Sürprizi bekliyorum. Wow.
Oo!
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Vezir Bey ile beraber geçen yıl attığım Egoist Pati ama bir saat boyunca dolandırılıyor videosunun ikinci bölümünü çekiyorum. Geçen bölüm 2 milyon izlenmiş. Yuh derim lan, bu ne böyle? 50 bin like istemişim, hayvan gibi like atmışsınız. Vallahi bu seriyi yeniden çekeceğiz. UC yükleyeceğim şimdi hesabıma. Yine buradaki dolandırıcıları ifşalayacağım size. Bu videoyu da çekmeye şöyle karar verdik. Burada geziyorduk. Allah Kur'an Kerim çarpsın ki yalan yok.
<laughs>
5 tavuk atana 660 UC demiş bir kardeşim. Ben dedim ki UC niye yükleyelim o zaman Memo?
Doğru, alalım adamı direkt.
Yani burada 5 tavuk atarım, 660 UC'mi alırım bir de.
Hatta motor da atarız, sıkıntı yok.
Duruma göre bir istek atalım. Biraz kulaklığı takayım.
Evet.
Kabul edecek mi? İstek reddedildi. Tamam. Allah Kur'an-ı Kerim tövbe tövbe çarpsın ki demiş. Hemen 5 tane tavukla başlıyorum kardeşim. Duruma göre. Ana bu ne?
Doğru.
Çiçeği kaybettim.
Aa, çiçek gitti.
Çiçeği kaybettim.
Buluruz buluruz. O dolandırıcı sabaha kadar yazıyordur bak.
Hah buldum.
Aha.
Gel hediye gönder. Ben de 5 tavuk gönderdim.
Evet, bir de istek yollayalım.
Bir de istek yollayalım. Abi sana tavuk yolladık.
Evet.
Ama altına yazan.
Ya 70 level bir de.
<laughs>
<laughs> Evet kardeşim.
Ya arkadaşlar şöyle, aile büyükleri çok kıymetli olan insanlara böyle şeyler yollamayın bakın. Bunu böyle benim az önce yaptığım geri zekalılık gibi yapa yapa herif 673 bin popülerlik kasmış. Bir daha bunu istek yollayacağım. Böyle şerefsizlere inanmayın. Bunlar gerçekten şerefsiz bak. Ya böyle sizi kandırıyor ya. Böyle böyle sizi kandırıyor gerçekten. Bunlara kanmayın diye ben bu videoyu çekiyorum. Bu arada bu video serisinin devam etmesini istiyorsanız yine abartmayacağım. 75 bin like gelirse bu video serisine devam edeceğim. Dur UC gerektiğinde de birazdan UC yüklerim zaten hesabıma. Bir daha abone yapıştırırsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi devam edelim.
Görelim, numara alalım.
Tavuk atana numara. Benim başım bağlı.
Caner'e lazım. Caner'e lazım.
Caner için, bizim ekipteki Caner için hemen bakalım.
Evet, Caner için diyoruz.
Tavuk atana popülerlik. Önce istek.
Gelir.
Takımı dolu.
Oo, demek ki geliyor lobiye.
Demek ki doğru.
O 700 o 700 kaldı kasmış.
764. Demek ben de popülerlik atana numaramı versem acaba?
Ne?
Takımı dolu oğlum bunun. Ya numarasını nasıl verecek bize?
Yolla bir daha. İşte lobiye gireceğiz, oradan verecek. Baksana lobi dolu olduğuna göre.
Oğlum bu arkadaşları takılırken yazmış olmasın?
Bir deneyelim. Oha.
Lan!
Lan gerçekti bu arada. Duydun değil mi sesi?
Evet duydum, bir dakika. Alo.
Abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka numaranı vereceksin bize şimdi.
Niye abi?
Popülerlik attım.
Vereyim abi, senin canın sağ olsun be.
Oğlum sen herkese böyle numaranı veriyor musun?
Yok abi, sana özel.
E lan niye öyle yazdın o zaman?
Kardeş bu arada
Ya abi ya popülerlik kasıyoruz.
Popülerlik atıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi sana mi?
ameliyat ücreti ne kadar da ayıptır sorması.
Çok oğlum hiç bir şey diyeceğim.
<laughs> Bir merak ettim ama güzel olmuş.
İnsanları kandırmaya utanmıyor musun? Gerçekten söylüyorum.
Ya abi haklısın sen de ne yapak, başka türlü atmıyorlar ki.
E niye atsınlar? Ne bokunu arıyor bu popülerlik?
Abi var sen kralsın.
Şimdi sana bir çözüm bulmamız lazım. Şimdi bu videoyu izleyen herkese numaranı vermen lazım.
Doğru.
Vereyim.
Ver, söyle.
Ver lan delikanlı gibi.
Hı hı. Evet.
Abi canlı yayında mısın?
Evet.
<laughs> Ya.
Ya abi yapma gözünü seveyim ya.
Hadi hadi. Dolandıramazsın öyle insanları. Vereceksin o numarayı.
Tamam abi vereceğim abi bir şey.
Ha.
Arkadaşlık isteğini kabul edeceğim.
Tamam. Ama bu videoyu izleyen herkes seni arayabilir.
Söz.
Kabul mü?
Tamam arasın ama arkadaşlıktan senin Can abi.
Tamam, ben bir numaradan seni arayacağım. Kontrol edeceğim sen misin diye ama.
Beni mi?
<laughs> Evet.
Abi benim numaramı al abi.
Oğlum siz var ya, dolandırıcı bir tarikatsınız. Öpüyor musunuz? Yapmayın lan öyle şeyler bir daha. Şu fotoğrafını değiştir. Gacı fotoğrafı koymuşsun.
Kıza yazık değil mi oğlum?
Ya yemin ediyorum. Abi ben artık böyle ben dolandırılmaktan yoruldum. Yine tavuk, Allah'tan tavuğum gitti. Uçağım gitmedi ha.
Numarasını verecekmiş, telefonu erkek.
Az önceki çocuğun numarasını versin. <laughs>
<laughs> Onu mu yönlendirsek?
Olabilir.
Doğru.
Sarı eşofman altı ve üst giyim.
Havliyim.
<laughs> 5x popülerlik atanı lobide sesi.
Mesela ele ele yapıyorum. Sesli ele ele yapıyorum.
<laughs> Oğlum. <laughs> Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. Pati burada çok öyle.
Rahatlamak isteyen bayan... Bununla bunu birleştire. <laughs> İkisi birbirine, biri popülerlik, biri popülerlik.
İkisini aynı anda lobi atmadık.
Selamun aleyküm.
Boşa. Oğlum bu ne?
Oy!
Abi buranın hali ne? Burada 10-11 yaşında çocuklar sevgili arıyor.
Selamun aleyküm.
<laughs> Ulan tekrar.
<laughs> Onlar da bozmuş. <laughs>
Kanka buradan biz bir eşeğe düşsek birilerine.
Ay estağfurullah oğlum bunlar.
<laughs>
<laughs> Azdım erkekler gelin istek atı da get deyip oğlum o böyle azgınlığın verdi yadım bana.
Atı gelir de. Yazarken heyecanlandı bence. <laughs>
<laughs> Sürün atılır, ban kaldırılır, ban atılır,
Gelir. Atılır gelir.
Dur, banlandı. Banlandık biz, onu açtıracağız hemen.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Ananı kim geldi Emirhan yazıyor.
Anamla ne alakası var? Annem izleyecek bu videoyu ya. Kardeşim benim bir hesabım banlandı.
Oha.
Onun banını açabiliyor musunuz mu?
Açarım.
Harbi mi?
Vallahi açarım.
Ne kadar sürede açıyorsun?
Ne kadar sürede açıyorum? 2 yılda açıyorum ben.
<laughs> 2 yıl bayağı iyi. Zaten 3 ay yemişti zaten.
<laughs>
<laughs>
Kendi otomatik açılıyor.
Selamun aleyküm. Ne gerçek mi lan bu?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Gerçekten oğlum PUBG Mobile partner yazıyor orada.
Oğlum sen niye oraya ban açıyorum falan diye ayak yapıyorsun? Ya kim?
Vallahi ben yapmadım ayağı. Daderes yaptı, ben de onu çağırdım. Banımı açtıracak.
Daderes mi açıyormuş bana?
Aynen. Açıyormuş.
Daderes bana açar mısın?
Ne gerçek mi?
Ya bu kadar ucuz numaralara gerek var mı ya? Popülerlik için ban açılır ne demek ya? Bu
De.
geceye de bir söz bırakın be. Alttan aldık yeteri kadar. Bundan sonra herkes ederi kadar.
Kurşun 2,5 lira.
<laughs> Hayır o başka.
<laughs>
Muysude kaşar isterseniz kilosu 2 TL. <laughs> Ya oğlum biz bir şey diyeceğim.
Ya 5 lira. <laughs>
Popülerlikten dolandırıcılığa falan diye girdik. Burada hep erotizm ya. Ben anlamadım ki. Piki piki yazmış kocaman adam ya.
Ne?
Lan Tuka...
Lan <laughs> Tugay da velet sesiyle mi dedi?
Hadi. <laughs>
<laughs>
Bizim Yeso var. Yeso'nu vereceğim ben sana, adını ekleyecek, sana öğretir o. <laughs> Ya gerçekten Allah sabır versin ya.
<laughs>
5 tavuk atını ekliyorum söz. 5 tane tavuk yolluyorum. Bir dakika şurayı hemen temizlemem lazım.
Belki de ekledi, nereden biliyorsun?
Ya hayır ha, bu kadar hızlı değil. Ekledi mi? Eklemedi.
Bir daha bakalım.
Hala eklemedi. Eklemediler Memişko.
Sen güvenmeyeceksin oğlum böyle lobidekilere.
Tavuk atanlara bugün 8K UC dağıtıyoruz.
İnanmıyorum.
İnanmayanlar profile.
Lan vezir yazıyor sandım bir ara.
Profilde ne var?
Onu ne avradını.
Onu ne avradın abim de zengin ha. Tavuk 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 tavuk. Yolla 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 yolla.
Ulan belki video falan çekiyordur o da bir yere.
Vallahi inşallah denk gelir ya. Dur çocuğu kaybettim.
8K iyi para.
Ha istek at.
Bir de istek. Çok çabuk mu güvendik?
Neyse Bey. <laughs> Biz bir çabuk güvendik galiba.
Çok çabuk güvendik bence. Oğlum hesabı böyle olan bir adam bile bunu mu yapıyor cidden ya?
Reddedildi.
Azıcık yukarı mı alsak, burada benim ismim yazıyor. Ya niye gösteriyorsun <laughs> ya?
Mehmet az mı?
Ya alakası yok.
<laughs> Abartalım da motor yollayalım Memo.
Oldu, buyurun. Oha.
Belki daha fazla yollar.
Dikkat çekelim değil mi?
Evet belki bir dikkatini çekeriz.
Konfig hile varmış, kaldırıldı diyorlar, ne diyorsun?
Konfig hileler devam ediyor. Ben TikTok'ta falan beni etiketliyorlar. Ben görüyorum. Kardeşim motor attım bir beni bir dene ya. Bana bir şans ver ya.
Kanka bu arada reddetmiyor da, dolu da demiyor.
Sallamıyor bence orada hiç.
Tuvalete falan gitmiştir belki.
Yo bence hiç sallamıyor. Demin reddetti çünkü bizi.
Ha okey.
Durumu olmayan kardeşim popülerlik at, mesaj kutuna bak.
E bakalım, buyurun.
Atıyorum hemen. 5 tane bundan. Bir tane bundan. Memo ben çıldırıyorum. Kesin yollayacak. Ben ona güvendim. 10 tane de bundan yolluyorum Memo.
Kanka veriyoruz da gelen bir şey yok.
Bu çocuk güvendim ben buna. Bir dakika mesaj kutuma bakıyorum.
Aha kendi geldi.
Mesaj kutum boş. Kanka mesaj kutum boş.
Bir dakika bir dakika kanki atıyorum, bir dakika dur.
Ne oluyor be?
Aha dur atıyormuş.
Bekliyorum.
Beni bir arkadaş ekle.
Arkadaş ekle. Hangisi?
Beni bir arkadaş ekle. Ben Berkcan kanka.
Berkcan arkadaş ekledim.
Hı hı. Ekledin mi kanka beni?
Göndermiş bize istek.
Dur bir dakika.
Bir dakika dur.
Berkcan ekledim.
Beni eklemen lazım önce. Ekledim. Bir dakika bekle kanki.
Bekliyorum.
Ben seni niye göremiyorum? Ha gördüm. Şimdi bak mesaj kutuna.
Onun orada bir şey geldi lan.
Hani? Bir şey yollamadın ki. BP yolladın.
Nasıl? E tamam işte.
BP için miydi bu?
O değil. Egoist Pati geldi ya la. Koyayım.
Ya sana yazıklar olsun Berkcan ya.
Şaka maka.
Berkcan sana yazıklar olsun ya.
Hayallerimizle oynadın lan.
Ama sözünün eriymişsin kardeşim.
E kral ben
Sen var ya, sen harbi sözünün eriymişsin. Adam sadece mesaj kutuna bak dedi. Bir şey yollamasa da olurdu ha. Çarpsın motor atanı boş.
Kötü kadın var. Ne yapıyorum, hayır.
Tövbe. En azından Berkcan öyle bir şey yapmıyor.
Doğru doğru.
Berkcan iyi çocuk.
Belki yapıyordur.
ya kral bizde yalan olmaz.
Berkcan motor atsam neler yaparsın?
Ne yalan söyleyelim?
<laughs>
Bir dakika Instagram'a gel bir motor at sen.
Nude atacak. Vallahi nude atacak.
Vallahi diyorum ki yok yok.
<laughs> Berkcan uçak atsam adres.
DM kutuna bakabilir miyim?
Neyse hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Hadi bay bay. Kayseri'li toprak yok mu? <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Lan ne yaptım şimdi?
Hayır.
Ben niye böyle oldum ya?
<laughs>
Bu arada arkadaşlar vallahi çok küfürlü gibi oldu ama yani buraya girince zaten siz de bunları görüyorsunuz.
Gelmeyin.
Ya ben gerçek buraya girmeyin ya. Harbiden şuraya girmeyin. Burası ne hale gelmiş ya. Dur bir daha derinlerine ineceğiz. Daha da derinlerine ineceğiz. Bak gecenin şu an 2:30. Bu saatler çok tehlikeli. Bu saatler çok tehlikeli.
Tam saatleri.
Durumu olmayan kardeşlerim Popat'ın mesaj kutusuna. Önce bu sefer yemeyeceğim.
Demek ki numara. Evet.
Takıma davet. Bu sefer da Adam sadece dolandırıcı, anladın mı ya?
Aa, oyunu güncelleme. <laughs> Hiç o alakası yok oyunu.
Oyunu bile oynamıyor yani. Oyunu bile oynamıyor adam.
Aa, sesi dinlesene. Kız mı bakalım?
Selam dedi. Bir daha yazmayacağım.
Girsek mi bakalım ne diyor?
Pop atın ekleyeyim. Deneyelim mi?
Ha buyurun, buyurun.
Sadece popülerlik atacağız.
Lan isme bak, Can Warrior yani savaşçı mı?
Bu ya çok...
Can ne kadar bize kız olabilir be?
Durumu olmayan kardeşim 5x tavuk at mesaj kutu.
Deminkinin aynısı yemez.
Önce test. Önce bir güven testi.
Yok. Evet.
Önce bir güven testi. Bir soracağım abi. Ne gelecek? Mesaj kutuma ne gelecek? Onu bilmem lazım. Az önce güzel çaktı çocuk bize. Popülerlik atanı ekliyorum.
Eklesin bakalım.
Popülerlik atıyorum.
Bu biz kontrol etmiyoruz. Belki eklediler bizi şimdiye kadar. Oha, 16 tane istek gelmiş.
Herhangi bir ablamız eklememiş.
Aha, eklemiş bu abla. Buna konuşmuştuk biz.
Bu erkek de <laughs> ya bu da yedi ya.
Ha doğru. Tamam. Aha şu Vezo.
Vezo da demek ki çocuk. Aa!
Aa oğlan işte.
Aa bu Vezo demek ki dolandırıcı.
Demek ki dolandırıcı odaya gelmeyen.
Dur nerede? Ha bu.
Ha çağır bakayım.
Alo.
Allah bırak abi.
Kanka şimdi bizim bir UC muc bir şeyler vardı.
Evet abi.
Bekliyorum.
Taze bitti abi.
Oğlum niye oraya öyle yazıyorsun o zaman?
Ben yazalı 2 saat oldu.
Ne alakası var? 2 saat önce ben sana popülerlik yolladım.
Nah.
Sen
O değil, o değil. Bak ben daha de söyledim, bak dedim ki aha yakalandık Burak abi ya.
el salla bakayım. Bir video el salla. Bu Ezra'nı tanıyın arkadaşlar. Kendisi büyük dolandırıcı. Kanmayın.
Dolandırıcı değilim abi, öyle deme.
Lan öyle yazdın. Popülerlik atanlara 8K UC dağıtıyorum dedin hani.
Bak ben onu yazalı 2 saat oldu ama.
Lan ne 2 saati?
Ama ne iki saati lan?
5 dakika önce gördük senin yazdığını.
O yalan külliyen yalan arkadaşlar, yalan.
Ya
Ya bırak
Vallahi
<laughs> videoda
ya. Ya
iftira bana onlar.
gösterdik ya.
videodayız oğlum.
Bak Photoshop abi, Photoshop.
Ya.
Ya Photoshop tamam.
<laughs>
Oğlum bu kaliteli dolandırıcı çıktı yalnız ha.
Kardeşim Allah kolaylık versin. İyi bak kendine.
Sana bir şey.
Sıçabilen insanlar odaya gelsin. Ben sıçabiliyorum.
Bilen odaya gel.
Toplu sıçabiliyoruz.
Biz ikimiz de sıçabiliyoruz.
Aa abi.
Abimle ikimiz sıçıyoruz.
Egoist abi.
Egoistlik burada önemli değil. Burada önemli olan sıçabilmek. Biz sıçabiliyoruz. Kaos mezarcı odamda gelin UC isteyin.
Aha Cihan maçta.
Aha. Ya maçtaymış. <laughs> Sevgili olana buz diyarı vereceğim, yaş 11.
<laughs>
Mehmet benim çok uzun zamandır ilişkim var. Bunu senle değerlendireceğiz. Baran'la sevgili olur musun?
Ama Baran, hay Baran olmaz.
Buz diyarı verecek.
Kız taklidi yapsak.
Ya şu iki tipin kız taklidi yapması <laughs> mümkün mü?
<laughs> Kardeşimiz bir tanısa.
Gitti ya. Vallahi buz diyarı gitti ya. Bak arkadaşlar yaşı 11 olup sev olana buz diyarı veriyor.
Vallahi ya.
Ekleyin bunu.
Evet.
Lan böyle şeyleri dinlemeyi çok merak ediyorum.
Selamünaleyküm gençler, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam abim. Abim aleykümselam.
Abi. Aha, saygı abi.
Saygılar hürmetler abim. Sevgilim yanında girip onu aldatıyormuşum gibi davranacak var mı?
Buyurun.
Alo.
Lan nereden çıktı o ses?
<laughs> Yap Baran mı?
<laughs>
Alo.
Gezegen niye söylemiyorsun birine abi?
Efendim,
Aşkım ne yapıyorsun?
hiç. Arkadaşımla oyun oynuyorum.
Bu kız kim?
Arkadaşım,
Onu at.
Kuzenim.
kuzenim. O da oturuyor öyle.
At onu at.
Tamam atıyorum.
<laughs> Lan sana yazıklar olsun.
Ya.
30 yaşında adam burada. Alo yaptım beni. <laughs>
Oğlum kesin bu tekte çekti atacak bizi var ya.
Yazıklar olsun.
<laughs>
Tavuk atanın lobine. Ya oğlum ya.
Ne o ne? O neymiş?
Tövbe tövbe ya.
Erkek kanka arıyorum 5xx. Buyurun erkek kanka.
Buyurun ben kanka arıyorum. Hemen erkek kanka arıyoruz.
Tamam kanka, biz de kanka arıyoruz.
Ya az önce çok kötü durumdayım.
<laughs>
<laughs> Çok utanıyorum halimden ya.
Evet. Reddedi. La kimde anlatıyor?
Az mı attık acaba Memo? Bir şeylere bir tane şundan mı yollasak?
Buyurun. Bir de istek.
Bir daha istek.
Ufak sıkıntılarımız devam ediyor.
10 tane, 10 tane de bundan atalım.
Atalım 300 de oradan. Artık gelirsin bir K yolladık.
Artık daha ne yapayım? Lan daha ne yapayım? Hani kanka olacaktık?
O başka kanka buldu galiba, geç kaldı.
Vallahi buldu ya. 5 tavuk atan lobi alırım.
Yalnızmış bir de. Hani arkadaşlık mahiyetinde yalnız.
Kötü niyeti yoktur ya.
Yok yok, arkadaş arıyordur hani.
Kötü niyeti yoktur ya.
Tabi lan, yok kötü niyet olabilir mi?
Kötü niyeti yok. Hemen test ediyoruz. 5 tane tavuk.
Hemen. 5 tane yolla şimdi, ne olur ne olmaz. Güvenmez mi?
Fazla yollayalım şimdi ya bir de ona.
Doğru doğru. Güven sağlayalım.
10 tane de bundan yollayalım.
Tamam. Bir de istek atalım belki gelir. Aa, takıma davet.
Yalnız değilmiş. Daha buradan dolandırıldık da.
Takıma. Ay takıma davet etti işte. Yalnız şu anda tek başına.
Yalnız olsa biri daha var ama.
Ama yok işte. İstek olunca gidiyorsun onunkine.
Ha öyle mi?
Şu anda yalnız o.
Vezir Bey yolladık.
Ama yalnızlığı seviyor gibi geldi.
Vezir Bey yollattınız bana. Hani arkadaş olacaktık?
Ama arkadaş olarak düşündüm ben. Kötü niyetim yoktu ki benim.
<laughs> Arkadaş olarak da bizi pek sallamadı Vezir Bey.
Demek ki buldu.
<laughs> Oğlum cidden şunları yiyor musunuz?
Veya tek başına artık bundan sonra hayatı.
Bunlara inanan yok değil mi aranızda ya?
Ya biz yiyoruz, siz yemeyin.
Biz sizin adınıza yiyoruz ya gerçekten.
<laughs> Şurada bir ablamız ses atmış, dinleyelim bakalım. Uzun bir de şarkı falan söylemiştir belki.
Arkadaşlar benden size bir tavsiye. Etrafta bir sürü yalandan sevmeler var. Hiç umut bağlayıp sevmeyin. Direkt.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Diyemiyorum ki.
Arkadaşlar etrafta çok yalandan sevmeler var. Hiç umut bağlamayın.
Çok kötü aldatılmış mı?
Kötü kötü oğlum, üzmüşler ablamızı ya.
Ana <laughs> ya. Diyor aklım gitti.
RP alamayan kardeşim pop atsın, mesaj kutusuna bak.
Deminki gibidir. İlk önce davet.
Önce davet. Bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar.
Önce davet. Bunu öğrendik bu arada, iyi oldu.
Ama kendi diyor zaten RP alamayan kardeşlerim diyor. Ama burada vereceğine dair de bir şey yok.
Vereceğine dair hiçbir şey söylemiyor. Bak diyor sadece. Aha.
Şimdi ben popülerlik attığımda ne yollayacaksın sen bana? Ne? Lan ne alakası var? Sen bana ne yollayacaksın popülerlik attığımda? Diyor benim malım diyor. Ben anlatamıyorum derim diyor. Emoji yapacağım diyor. Böyle kamillere, dolandırıcılara kanmayın arkadaşlar. Bak kanmayın. Bütün videoyu söylüyorum. Allah çarpsın popülerlik atanı lobi alıyorum sürpriz.
Çok sürpriz gibi duruyor zaten.
Ya bu nasıl fotoğraf ya?
<laughs>
Ya bu nasıl bir fotoğraf ya? Ya yemin ediyorum çıldıracağım ya. Al. Attık popülerlik.
Evet.
Takım dolu. Ne yapacağız?
Nasıl bir sürpriz buydu işte, bitti.
<laughs>
<laughs>
Biz lobiye almak zorundasın şu anda. Popülerlik attın.
Dur belki onlara sürpriz yapıyordur, sonra bize yapacak.
Allah çarpsın. Lan lobiye alsa ne olacak ki? Biz niye böyle bir tuzağa düştük Mehmet? Ya biz bu videodan ban yiyeceğiz YouTube'dan ha. Yemin ediyorum bu video yüzünden ban yiyeceğiz.
Yok yok, kötü düşünüyorsun. Ha.
Hep şeyler gözüküyor böyle.
<laughs> Ya oraya yerde görünüyor onlar.
Nerelerde gözüküyor? Siz nerelerde geziyorsunuz?
<laughs> YouTube'da görünüyor böyle şeyler.
<laughs>
<laughs> Ya hayır ya.
Azdım ki. Ya ama artık ya ben tövbe ediyorum ya.
Neden yapıyorsun ya?
Ben var ya bir tane daha bulacağım. Bir tane daha dolandırıcı bulacağım. Ay.
Gene aynısı. Galiba deminkilere sürpriz verdi.
Aha. Sürprizi bekliyorum.
Wow.
Oo!
Bir şey diyeceğim. Sürpriz bu mu?
Egoist Pati!
<laughs>
Yeah! <laughs>
Lan Egoist Pati!
Aa İsmat'ı!
Lan Egoist Pati!
Lan utanmıyor mu lan?
Ne yapıyorsun?
He, utanmıyor mu? Kız sözünü tuttu ama sürpriz.
Sürprizin bu mu herif senin? <laughs>
<laughs>
Abi sürpriz şey abi.
Ne?
Lan oğlum.
Göte <laughs> Kişisel tercih öyle belki
<laughs>
Abi uçak at abi.
çocuğu zorlamıyor.
Oğlum sen manyak mısın çocuğum? Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Abi popülerlik kasıyorum ya.
Bir aç bakayım popülerliğini.
Açtım abi.
Ne?
Ne? Oha! Bu taktikle mi kastın bunu?
Evet abi. 2 günde.
2 günde mi?
Türkiye'nin ha.
Hadi lan.
2 günde 200K yapıyorum abi vallahi bak.
Mesaj panosu orası. Oğlum.
Ne?
<laughs> Oğlum bu ne? Cayır cayır popülerlik atmışlar sana. Oha! Lobiye gelip ne diyorlar sana?
Abi sesimi açmıyorum.
Ha?
Hemen atıyorlar. Hemen atıyorlar.
Bir şeyler diyorlar mı lobide?
Yok canım bebeğim falan yazdım hemen atıyorlar.
<laughs> Kaç tane sevgilin var lan?
Benim mi? <laughs> Sıfır.
Ha? Ha, erkek olanlar. <laughs>
<laughs> Gamze'nin kaç tane var onu söyle.
Abi vallahi ya.
Oğlum sen var ya.
Abi hiç yok hiç yok.
Sen yemin ediyorum bu Tosun var ya. Aynen Tosun baksın sen ya.
<laughs>
Gerçekten. Kardeşim yemin ediyorum sen bunu hak ettin. Sana 2 tane araba yolluyorum. Sen bunu hak ettin bak.
Vallahi mı?
Sen bunu hak ettin, sana 2 tane araba.
Ay. Teşekkür ederim abi.
Oğlum bu arada bak mezarcı falan böyle fake'lere gidip görüyor benim popülerlik yolladığımı. Kızlara popülerlik yolluyor diyor.
<laughs>
Geyik yapıyoruz. Onlar cevabı siz yapmışsınız.
Tamam abi.
Bir dans et bakayım böyle çokomelli.
Milleti ettiklerine.
Millete ettiğin danslardan et bakayım bir tane.
<laughs>
Ya da şu abi. Hadi görüşürüz abi.
Hadi bak. <laughs>
Oğlum millet araba falan yollamış ya. Nasıl düşündüyse.
İnanılmaz ya. Tam bir saattir bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz. Dolandırıcıları avlamaya çalışıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada bu seri devam etsin istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de bir kontrol et. Abone olduğunu düşünüyorlar. Bak insanlar 3 yıldır beni izliyor ve abone olup olmadığına emin değil.
Değil. Değil.
Bir kontrol et, abone misin?
Bilmiyor bile.
Aboneysen de bildirimlerden tümüne çevir ki video attığımda haberin olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bay bay.